Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere herhangi bir Paradox oyunda nasıl save alabileceğinizi göstereceğim. Iron Man modda. Iron Man modda normalde biliyorsunuz geri gidemiyorsunuz. O yüzden oldukça değerli bir bilgi olabilir sizler için. Dünya bu haldeyken çok bir şey değiştirmiyor elbette ama şimdi mesela yapalım. Benim belgeler kısmında var abi. Bu Paradox Interactive dosyasını aratırsanız bulursunuz zaten. Girdik buraya. Hearts of Iron dörde girdik. Gizli bir dosya falan da değil bu arada. Save Games'e gittik abi. Şimdi burada benim üzerinde oynadığım save az önce deneme iki diye geçiyordu. Yani şunu copy dedik abi mesela. Bunu paste diyoruz. Çok basit gördüğünüz gibi herhangi bir zorluğu yok. Rename diyoruz abi burada. Bu dört işte asıl gibi bir şey diyelim. Türkçe karakter olmuyor olabilir. Ee, son diyeyim. Tamam abi. Şimdi geldik buraya geri. Bu bizim az önceki kopyaladığımız save biliyorsunuz. Burada mesela bir ülkeyi salalım. İşte ne bileyim büyük bir şey salalım. Brezilya'yı saldık mesela. Release as Puppet dedim burada. Değiştiğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir ülkemiz var şimdi burada açıkta. Okey dedim, çıktım şimdi buradan. Load'a geldiğimizde abi burada gördüğünüz gibi burada son diye ayrı bir save var şimdi. Buna tıkladığımızda da açıldığında göreceğiz ki burada Brezilya release'lenmemiş konumda olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Achievement'lar da açık gözüküyor abi. Bilmiyorum açıkçası, denemedim bunu ama zaten achievement'lar için değil de açıkçası Iron Man moddasınız. Mesela Türkiye falan oynuyorsunuz. Açılışınızı yaptınız. Ondan sonra atıyorum İngiltere'ye çıkarma falan deneyeceksiniz. Savaşa girmeden önce mesela bir save alabilirsiniz abi burada. Böylece görürsünüz yani yenebiliyor muyuz? Önce Sovyet'e mi girelim falan. Böyle şeyleri denemek istiyorsanız yapabilirsiniz açıkçası. Bu Iron Man save olayı E U dörtte de çalışıyor. Diğer oyunlarda da deneyebilirsiniz. Bilmiyorum, denemedim orada açıkçası ama hoi dörtte de E U dörtte de çalışıyor. Aslında herhangi bir save game dosyasına erişebildiğiniz oyunda bunu yapabilirsiniz. Dosyanın erişimi sizde varsa yani. Burada kopyaladığınızda zaten save dosyaları böyle duruyor gördüğünüz gibi. Böyle yani abi, bugün bunu anlatacaktım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. İyi günler dilerim. Abone olmayı unutmayın.